Herkese selam arkadaşlar. Ben videoyu sabah başlatmayı unuttum o telaşla. Şu an hazır halimle görüyorsunuz beni. <laughs> Saçım makyajım yapılırken hiçbir şey çekemedim. Çok koşturmamız vardı. Şimdi nikahımıza gidiyoruz. <laughs> Evet.
Yoldayız.
Yoldayız. Yolda açmak aklıma geldi. Neyse bundan sonrasını çekerim artık. Böyleyiz. Emre Bey de bizi götürüyor. Onu da çekeyim. Emre! Bize bir şey demek ister misin?
Mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz. Sen bir şey demek ister misin? Damat Bey.
Mutluluklar diliyorum ben de. Mutluluklar diliyorum size.
Annemler de tam şu arkadaki kırmızı arabadalar ve ağlıyorlar şu an. Ağlamakla meşgul hepsi. En yakın arkadaşım ve annem ağlıyor. Evet, annem burada yol boyunca ağladı.
Ağladığım için makyajımı tazeliyorum.
Şimdi gelin odasında makyajını tazeliyor. Niye ağladın? Konuşmuştuk, anlaşmıştık ağlamayacağız diye.
Tutamadım.
Çok güzeliz.
Çok güzel.
Tuti nerede? Alim Bey su koyuyor. Aha canım kankam geldi. Selam, hoş geldin.
Bu neredeymiş ki burada?
Ay, bu ayna ne kadar çirkin gösteriyor. Asla böyle gözükmüyorum. Bu ayna çok kötü gösteriyor. Bu da kardeşim. Kendi göstermeye. Benim hiç tam gözükmüyor ama çok tatlı. Şurada kurdelesi var.
Şurada boy aynamız var. O boy aynası.
Aşkım o çok çirkin.
Ben
Şöyle gösteremiyorum ama böyleyim.
boy ayarı yapalım.
En rahat gelin ayakkabıları olabilir. Ve simli simli bence çok tatlılar. Bu da çok güzel bir çiçek. Harika. Kayınvalideciğim yaptırmış. O kadar güzel olmuş ki şuna bakın. Alsam bu kadar güzel olmaz. Evet, herkes salona geçti. Biz
Şimdi içeri geçeceğiz biz de.
çok heyecanlıyım.
Bekliyoruz.
Ağlamamak için çok zor tutuyorum.
Ama bir gariplik var gibi. Biz niye sadece ikimiz, hiç kimse yok.
Aynen, bizi almaya gelecekler ama muhtemelen.
Gelinle damat kaçıyor son dakikada falan.
Uf, çok heyecan yaptım. Gerçekten kalbim sıkışıyor.
Az önce ağlıyordu arkadaşlar.
Çok zor tuttum ağlamamak için kendimi. Çok garip hissediyorum. Herkes salona gitti.
İnşallah güzel olacak.
Annem, babam, herkes burada. Çok garip geliyor. Arkadaşlarım burada. Sen ne hissediyorsun? <laughs> Nasıl evet diyeceğimi hala çok...
Evleniyorum. Bekar son saatlerimi son 15 dakikam kaldı.
Evet. Evet. Tabii ki öyle demeyeceğim. Evet. Hayır, evet de olmaz. Evet. Muhtemelen ben böyle derim.
Ben de.
Utanırım biraz. Evet.
Evet.
Gitmeliyim. Yoksa giderim. <laughs>
Evet, saygıdeğer misafirlerimiz, sevgili çiftimiz, şahitlerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun dileklerimizle nikah akdimize geçiyoruz. Evlenmek isteğinizi beyan ettiniz. Beyanlarınızda ve ibraz etmiş olduğunuz belgelerde evlenmenize engel bir hal olmadığı tespit edildi. Şahitlerimizin huzurunda şimdi tekrar soruyorum. Sayın Asuman Şule Arapoğlu, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle Sayın Alim Yılmaz ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Sayın Alim Yılmaz, hiç kimsenin tesiri altında kalmadan kendi özgür iradenizle, ki her halinde belli zaten maşallah, Sayın Asuman Şule Arapoğlu hanımefendi ile evlenmeyi kabul ettiniz mi?
Evet.
Yasin Kartoğlu'nun bana verdiği yetkiyle sizleri karı koca ilan ediyorum. İki cihanda mutluluk, beraberlik, huzur diliyorum. Hayırlı uğurlu olsun efendim. Bu da imza attığınız kalem günün hatırası olarak, hediyemiz olarak kabul edin efendim. Hayırlı olsun.
Evet, evlendik. <laughs>
Artık şapka bende.
Aşkım, ne düşünüyorsun? Evlilik cüzdanımızı aldık.
Evet, an itibariyle cüzdanımız kayıp ama. Nerede cüzdanımız?
Çantada. Çantaya attım.
Çabuk tapuyu bana verin.
Şimdi de alışveriş merkezine geldik. Arkadaşlarla bir yemek falan yiyeceğiz, oturacağız. Öyle.
Ama gelin hanım gelinliğini çıkartamıyor.
Evlendik.
Çok seviyor.
Çıkarmayacağım. Bununla gezeceğim bugün.